Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yine evet yine lakabımı konuşturuyorum her zamanki gibi on U C Inter. Yani videonun başında da gördüğünüz üzere hemen anlatmaya gerek yok abi. Direkt giriyorum. Şarkı var ama siz onu yokmuş gibi düşünün. Hızlıca gösterip çıkacağım yani, merak etmeyin. Holobody'ye giriyorum abi. Burada görmüş olduğunuz Kong kafasını daha önceden almıştık biliyorsunuz ki. M dördü de aldık arkadaşlar. M dördü de aldık ve buradan bir şey daha aldık. Ne aldığımızı belki fotoğrafında gördünüz ama görmeyenler için şimdi göstereceğim. Öncelikle şu M dördü bir elime alayım. Şöyle M dört, Kong M dördümüz gayet güzel abi. Kong kafacığımızı da çıkardık. Ve yanımızda ne var biliyor musunuz? Bence siz anladınız şu anda. Ama ne olduğunu halen daha bilmiyorsunuz. Tıklıyorum. Ve evet. Bunu aldım arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Yani size söyleyeceğim şu. Sandık, U C, her ne varsa biriktirin abi. Beni çağırın. Ben açayım. Benden size söylemesi. Onun dışında bir de şöyle bir şey içerik de yapmayı düşünüyorum. Eğer ki sizin aranızda çok fazla isteyen olursa. Çok kişi olmazsa yapamam zaten. Eğer ki U C'lerinizle her gün Holobody'den çevirmemi istiyorsanız çeviririm. Eğer ki mesela böyle çok fazla kişiden bir şeyler çıkartırsak böyle bir içerik çıkabilir. İşte takipçilerimin günün ilkini vurdum gibisinden bir şey. Şu anda ismini düşünemedim de. Böyle bir şey yapabiliriz isterseniz. Haberciğiniz olsun. Hemen getir dedim. Yanın başımıza geldi. Kong. Dostum Kong. Nasıl sizce?
Hayda.
Oha!
on U C'ye.
Yuh!
Bu ne ya?
<laughs>
Çüş! Ebesinin nikahı! Yuh!
Kardeşim hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel duruyor.
Teşekkürler efendim.
Arkadaşlar yarın bakteriyel ateş atıyoruz.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar. Dostum Kong'u da aldık.
Oha!
Leon bilmiyordu. Çok şok oldu. O zaman e, bir oynayalım. Bir gösterelim. E, bu arada emojilerde şimdi ben bunun emojilerini de yapabiliyorum değil mi?
Evet.
Aynen. Helikopteri çıkart oğlum.
Evet.
Evet.
Kardeşim helikopter.
Helikopterini çıkart oğlum. <laughs> Sinirlendi bak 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 bak. Abilerine bir bağır bakayım. Aferin. Tamam o zaman. Başlıyoruz arkadaşlar. Let's go.
Ölmüyorum şu an nereden sıktığını. Harbiden nereden sıkıyorum onu? Şurada biri var, al onu.
Baygın.
Neresi?
Bu geldi, bu geldi. Arkadaki alan. Çok yakın.
Ben bunu bir alayım ya ben. Görsem tabii.
Oo. Olmadı.
Oha.
Arkadaşlar birçok kez giriyoruz, adam gelmiyor falan. Yani öyle düşündüğünüz gibi tek maçta çekmiyoruz videoları. Haberciniz olsun.
Yani. Geber.
Bir like hak etti bence. Bir like, bir abone, bir de yorum. Desteklerinizi bekliyoruz. Kong Bey peşimden gelin. Ee, ben ses aldım.
Altında değil mi?
Sağımdan. Ee, bu evde kendisi. Önümde manyak psikopat.
I got supplies.
Vurman lazım onu. Leon burada. Güzel. Güzel güzel güzel. Sol. Oo, yapma ya.
Geldi.
Oha!
Nerede?
Geldi, çıktı çıktı. Oha. Harbiden. Yapma ya. Ya. Burada burada. Bitiremedi. Soldan gelebilir. Beni kurtarabilirsin.
Bomba çektim.
Nereye attı onu? Bize gelmedi ha galiba.
Geldim buraya. Nasıl alacağım ben? Adı da sunayım mı ben direkt? Kitap atayım mı?
Olur. Ha, yok, var bende. Basıyorum onu. Ya burada burada. Gel bana gel tekrar. Gelebiliyorsan.
Bitir şu özlemi ya. Neyse.
Burada burada bu taraftan geldi.
Tamam.
Arkandan geliyor. Burada. Ya.
Ay sokayım.
Üst katta silah içinde mermiler var.
Ses alıyorum. Yanımdalar. Bu bina.
Geliyorum dur. Ayağım.
Bitirdi.
Neden bitiriyorsun ya? Allah aşkına neden bitiriyorsun ya? Bomban var mı? Patlatıyorum ben kendimi.
Ya amına koyayım.
Yapma, yapma, yapma.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben çok iyi. İyi.
Ben arkaya basıyorum Arda merdivende.
Gerçekten. Tamam ben geliyorum.
Orada tek kişi vardı galiba.
Tek değil gibi ama.
Sen sağdan gidelim. Arka görmesin bizi.
Ne? Tam üstünde pusuyor işte bir yerde. Yani her kay, kaya arkasından çıkabilir.
Oo, pingim çıktı benim.
Bakıyorsun öyle yine mağrur bir kere de.
Ya nasıl bayıyorsun ya? Geliyorlar arkadan. Leon. Ya hay sokacağım ya.
Tamam da arkada.
Ben amına kodumun çocukları. Burada ne sikim yiyorsunuz amına?
Bu ne küfürdür arkadaş ya?
Hadi bakalım.
İnşallah yerin dibine girmem.
İki kişi görüyorum ben.
<laughs>
Başka gelen yok gibi ya. Ben o iki kişiyi de...
Oha.
Aha arbalet var ya yukarıda.
Yok, gelen var var. Varmış.
Hiç adam.
Çok yakınımda.
Aha uçak sahibi.
Aa çok güzel.
Helal.
Vur Şeko. İçeride de biri var herhalde.
O da gitti.
Burada adam var.
Nerede?
İki kişi.
Önünde mi?
Önümde. Birini aldım.
Tamam geliyorum, diğerini alayım.
Daha yok galiba, ses yok.
Motor koyabilirlermiş bence ya.
Ha bak motor olurdu abi. Motor olur.
Ama yeni bir motor. Dağ motoru böyle. P U B G Steam'de var.
Olabilir.
A T V.
Aa aynen.
A T V de olabilir.
Şu e, tekerlek tekerlekleri de daha değişik olan.
Evet, evet yayıllı böyle.
Biliyorum onu.
Body'ye benzer olan değişik.
Aynen.
Hayır
Aha, aha.
Sol geldi.
ya arka da geldi. Şeko şu öne rush yaptın sen, tamam ben de geliyorum. Beklesene beklesene. Alma direkt.
Bir finish çektim şuradan.
Watch out!
G otuz altı C ne kadar kötü bir silah ya.
Gel lan bunu.
Pingim var.
Şurada bak, önümde sağında bir kaya var.
Marked a location.
Arka geldi.
Oyna o.
Olsun arada kal lan.
Onu göremiyorum. Tamam, gördüm arkayı.
Bayıldın mı?
Bot var.
Arkayı aldım. Şeko orayı alsa. Tamam, ben arkaya oynuyorum.
Tamam koru bizi kanka.
Sisleyeyim mi? Sisleyeyim mi? Tamam.
Yok.
beş elli altı lazım ya. Adam önümde. Şurada.
I need a scope.
Marked
Location.
Tamam tamam tamam.
Öldü o.
Gelsin.
Şu tarafta
Beyler kit var mı?
Watch out!
vardı ha, Şevket abi.
Tamam, buldum buldum
Enemies
Şu tarafta.
buldum.
ahead!
O taraflardan bana sıkıyorlardı uzaktan uzaktan.
Arkada adam var mı hiç? Arkada kaldı mı adam?
Yok. M dört aldınız mı arkadaki?
Yok galiba. Yok.
Arkada M dört vardı bir tane.
Bende M dört var.
Alırsın yedi.
Selamünaleyküm kardeşim. Oha, ışınlanıyor lan.
Önümde önümde.
Evet ışınlanıyor.
M C R F.
Beko dur.
Tamam, geldik geldik.
Basma hemen.
Gördüm gördüm.
Aa şurada arkadaş mı?
Enemies ahead!
Adam.
Öldürdü ya.
Bayağı yedi ya.
Headshot'ı var, headshot'ı var, headshot'ı var.
Kaya arkası mı o?
Hı hı.
Güzel bomba attım.
Bu neydi lan fırlattın öyle?
Hadi be.
Bu arkadaşı bitti onun.
Ben buradan aşağı ineceğim, bana bana piklerler.
Tam neredeler? Ben onları...
Şu bir. Alırım ben diğerini elimle bence.
Tamam tamam. Ben yerini bulmaya çalışıyorum bunu. Nerede?
Nasıl ya?
Bu abi Arabic Camper.
Bot.
Tam kamp var.
Adam dağda.
Karşı tepe,
Adam.
Benim.
karşı tepe.
Hay senin hay daha bagına.
Adam diyor ki arkamda var, bana sıkıyorlar. Ha boşuna taramayın.
Mermi çok yeter ya.
Adam sıkıyor lan A V M'si.
Oha.
Bir kere yedi.
O da aşağıda.
Sen ne
Oha.
O.
diyorsun? Bekle bekle, onu ben aldım.
C beş attım. Oha. Bozukayla mı?
Oha uzağa düştü lan.
Abi önünde çıkıyor. Heh. Kaçtı abi. Dur abi ben önden gideyim. Gel lan.
Sen ne yapıyorsun?
Gel abi ben öndeyim.
Hadi.
Abi ben öndeyim.
Güzel.
Abi al A V M'yi.
Adam önümüzde.
Adam var, adam var, adam var.
Bir body. Bir body daha.
Headshot yedi, headshot yedi.
İkisinde body'si var, bir baygın.
Ben orada yanlış.
Bekle abi. Bekle çeksin.
Oy.
Helal lan.
Helal. Rush'la abi.
Arkanda değilim. Arkandayım daha doğrusu. Arkanda değilim. Helalsin.
Helal. Abi ben önden kendimi keklik gibi atıyorum.
Terminator, Terminator.
Güzel güzel.
Helal.
Tamam helal.
Elinize sağlık.
Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Ne yaptın kardeşim?
Ha ben YouTuber olmalıydım ya.
Toplamda kaç kilo var bakalım hemen.
Kaç?
Evet arkadaşlar,
sekiz, on bir, yirmi iki.
yirmi iki.
toplamda on bir artı dört artı on beş on dokuz yirmi iki kill. yirmi iki kill gayet güzel abi. Birinci olduk. Leon bitirici. E, onun bir tane şeyi var da. Neydi Leon?
Terminator.
Yani Terminator için son kill alması gerekiyor.
Terminator.
Son killimizi de o aldı. Gayet güzel bir maç çıktı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Demeden önce Kong'umuzun ismini koyacağız. Hemen lobiye dönelim. İsmi ne olsun? Mantıklı bir şey söylerseniz yapabilirim. Leon sence ne olsun ismi? Tamam, oylama birliğiyle buna arkadaşlar son vereceğiz şimdi. Sizler de yorumlara yazın. Sizce hangisi olsaydı daha iyi olurdu? Leon, Corona mı Intercity Kong mu?
Korona ne amk. <laughs>
İşte seç birini.
Korona bence de çok şey değil ya.
Oha korona ya.
Ama anı, anı olarak kalacak yani.
Korona çok kötü ya.
Tamam arkadaşlar, oy birliğiyle karar verdik. Intercity Kong yapıyorum ben bunun adını.
Ben ona oy vermedim ki.
<laughs> Buradan ismimizi
<laughs> Neden benim yerime koşuyor?
kopyala yapıştır. Ha, bu, bu şekilde değil ama. Şu şekilde kopyala yapıştırımızı yaptık. Intercity Kong abi.
Tamam dedik. Yeni ismimiz hayırlı uğurlu olsun. Intercity Kong. Yani normal bir isim. Yani olması gereken bir isim. Bence gayet güzel oldu. Ares aga videoyu kapatın hadi.
Heh.
Ben kaçtım, hadi görüşürüz.
Arkadaşlar.
Sevgili Intercity ailesi, bugünlük Kong'umuzu tanıttık bu videoda. Güzel bir win aldık. Ee, videomuzu izleyip beğeni atıp kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Var mı gençler başka diyecek bir şey?
otuz bir like. otuz bir like istiyorum ben.
Evet, otuz bir like.
Bir like iyi olur bence.
Bu arada otuz bir like iyi.
In the night, pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't.